Kıymetli dostlar, Lucifer'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bomba görünümle sizlerleyiz inşallah. Sponsorumuz Cipi'nden indirimli güvenle komisyonsuz hep alabilirsiniz. Aynı zamanda e, kayıt olmak istiyorsanız da Metin iki aşağıda kayıt linklerimiz var. Onları kullanırsanız çok çok sevinirim.
Hadi başlasın.
Dostlar yine pazar bakacağız. Yeni güne pazarla bakıyorum. Ama çarı böyle görmek çok moralimi bozdu. Dün saat üç civarında Twitch chatinin de haberi yok yüksek ihtimal. Silah iki kere denedik ve e, kötü geçmiş idi. Umarım depomuzda güzel bir para vardır. Eee... Depomuzda pazar çarımız e, çok satış yapamamış şimdi açıkçası. <laughs> Bugün pek bir paramız var gibi gözükmüyor. E, bu da şöyle bir şey. Galiba Şubat ayında ilk defa bir gün yüz won zarar etmeyeceğim. Galiba ilk defa böyle bir şey olacak. Bakalım belki de bir yolunu buluruz won mon. Yine zarar ederiz bir şekilde. on bir K'lık daha çark yaptık efendim. Yine büyük bir ürün gelmedi. Büyük bir loot gelmedi. Onu söyleyeyim. on bir K E P gelenleri gösteriyorum. Elmaslarımız, yakutlarımız, yeşimlerimiz, safirlerimiz, grenalarımız, onyx'lerimiz ve ametistimiz efendim. Böyle bir tablomuz var. Bunlardan bazıları bu arada bir önceki turdan kalmış olabilir. Yani bir eksik bir fazla olabilir. Bunlar on K E P bilmiyorum. Kötü gibi gelmiyor da işte bir yandan da hep paralarımız gidiyor yani hep gidiyor. Evet efendim. Değişik bir kayıt alıyorum. Şu an hem Twitch'te hem YouTube'da yayındayım. E, size de sormuştum. İkisinden birden yayındayız. Simyaları atma kararı aldık. Buralarda da biraz yapılar da olduğu için belki daha tatlı yerlere gidebiliriz. Benim için de şu an heyecanlı dakikalar. Hem YouTube'da hem Twitch'te canlı yayınlara başladık. Bunun bilgisini vereyim. İki tarafta birden yayın yapıyoruz. Bir test yayınındayız. Bu güzel yayına e, bir anı bırakalım. birde bir demeyi çok severim. ikide bir. üçte iki güzel. dörtte iki. Bu da yansın. Yakut güzel geçsin. Bu geçti. Şimdi Yakut'a korktum. Buradan bir analiz yapayım. Tamam, buradan devam ediyoruz şimdi Yakut'a. Yine çok şükür en bereketli geçenlerden birisi Yakut. üçte sıfırla başladı Yakut'umuz. dörtte sıfır, beşte sıfır, altıda sıfır. Rekora koşuyoruz. yedide sıfır, sekizde bir arkadaşlar. dokuzda bir. Güzel bir anı bıraktı. Yani bu güzel çiftli yayınımıza gerçekten çok keyifli, lezzetli, mükemmel bir anı oldu. Çok teşekkür ediyorum güzel oyunum. İyi ki varsın. Yani senin kadar beni mutlu eden bir şey yok bu hayatta. Ne güzelsin öyle. Benim tabii ki orada on beş kalpim gidiyor. Giren giriyor, paralar gidiyor, kebap dürümler, efendim e, pastırmalar, paçangalar, böreklerim gidiyor benim, börek çöreğim, içeceklerim vesaire. İyisin, iyisin. Zaten hani ettiğim zararlar yetmezmiş gibi. E, bütün yakutlar yandı. Ben şimdi nereden kar edeceğim ki? Nereden döneceğim ki? Bunun neşesi mi kaldı, makarası mı kaldı? Ben nereden döneyim ki abi buradan sonra? Abi Yakut bu mu ya muamele ya? Yakut missiye geçse o efso, e, duvar olsa, oradan o parlak olsa, burada yanıyor bu arada. Yan. Yan.
Yan hoca, siz de yan. Yan hocam, sen de yan. Yan Allah sen yan ya. Yan yan. Lütfen yanmaya devam et. Çok güzel. Yan. Güzel. Ee, hepsini attık. Bütün simyaları. Bir adet misli yeşim var sadece. Çok güzel. Siz de yanın. Aa, çok ayıp ama. <laughs> Çok çok ayıp oluyor. Çok ayıp oluyor. Geçme işi falan var. Gerçekten çok ayıp. İnanılmaz bir zarar oldu. Keyfim de kaçtı açıkçası. Yani inanılmaz bir zarar oldu. Bu absorbeli olsa ne? Bu altıda altı olsa ne arkadaşlar? Yani sekiz tane vardı. on iki tane mi vardı acaba? sekizli vardı abi. Herhalde ya on iki ya on üç tane antika vardı. Bir tane. Oğlum hepsi çöpe gitti o kadar antikanın. Bütün antikalar çöpe gitti. Hepsi. YouTube Twitch ortak yayınının bu kadar kötü bir simya ile kapanmasını istemiyorum. O yüzden bu sılsımızı e, burayla kırk yapacağımıza inanıyorum. İnşallah Allah'ın izniyle. yirmi yedideydik. Saymayayım, bereketi kaçmasın mı? Ne yapayım bilmiyorum ki abi. Söylemiyorum, bir şey demiyorum. Yani canlı sağ olsun mu ne diyeyim. Özel bir gün. Tıh! Başarısız. Bunu e, komiser, Kayseri'de komiser Baki kardeşim için atıyorum bu kırkı. Ona gelsin. Sevdiğim birisidir. Ee, bunu da anneannem için atıyorum. Ninem. Ee, bu arada YouTube Twitch'e ortak yayın açıyorum. Artık nineli bir yayın da yapacağız simyalı. Bu da nineme gelsin. Ee, bu da eski karım. Eski karım Lekerem'e gelsin. Eski karımdır o da. Çok sevdiğim birisidir. Bu da ona gelsin. Bu da Nazım'a gelsin. Nazım dostum. Binekten falan inelim. Bir şeyler yapalım. yirmi yedi idi. otuz iki mi oluyor? otuz iki oldu. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Her şey o kadar eğlenceli ki çok inanılmaz zorlanıyorum. Oyunu oynamakta çok zorlanıyorum. Acilen mental bir güzellik lazım. Bugün yine arkadaşlar şimdi simyadan altmış beş won zarar ettik. Az önce hesapladım onu. Burası da zaten beş kere beş yirmi beş, beş kere altı otuz. Bugün de yine yüz won zararımızı ettik çok şükür. Bugün sabah pazarda para olmayınca dedim yüz won zarar bugün etmeyeceğiz mi? Yine bu yine yüz won'umuz zararımızı ettik. Çok şükür ki rahat uyuyacağız. YouTube'da zaten canlı yayın açıyorum diye YouTube kaydı almak zor. Yani aklıma gelmiyor biraz. Buraya da alışacağım. Fakat şöyle bir durum var. Sonuçta YouTube'da canlı izleyicimizin yanı sıra e, video bekleyen ekip de olacaktır diye videoda atmaya devam etmek lazım gibi geliyor aklımca. Şimdi tekrardan e, otuz K'lık daha çarka girdim. Çark işimiz on K sonra bitecek. on iki K sonra. E, tılsımı satıyorum bin üç yüz won Lucifer'da. Tılsımız bin üç yüz won arkadaşlar. Bunun bilgisini de vereyim. Tılsımı da satacağız. Bunlarla yelpazemizi deneyeceğiz. Tılsımdan on üç deneme yelpaze çıkar. Bu app'ten de kordan da burada da yeni balya var. Onu da size göstermek için şey yaptım. E, buradan da gelen paralarla otla bokla efendim vırtla zırtla yelpazeye götüreceğiz. Yani bir iki bin wonluk yelpazeye götüreceğiz. on iki on üç oldu. Mükemmel. Olmadı mı kötüyüz. Kıymetli simyaları size ayırdım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde açıyoruz. Sonsuzlarımız var. Sonsuzlardan güzel şeyler çıkabilir. Çok da fazla olduğu için birazcık daha hızlı tıklıyorum. Burada bu arada çok fazla app var. otuz beş K falan yine herhalde app var. yetmiş K app'i bitirdik dostlar. İnanılmaz fazlaca bir app bitti. Ulan hiç antika mantika yok mu oğlum? Ha, antika elmas çıktı. Antika çıkacak bir şeyler açmıyor mu ben? Antika yakut çıktı bundan. Bura full ender. Bura full ender. Yakut miktarı önemli. Yakutlar öyle. Yakut, yeşim, safir, grena, grena, onyx, safir, safir. Abi ne kadar hep ucuzlar. Hiç elmas yok. Full safir, grena ve onyx. Oo, mesai başlasın, geliyorum. Geliyorum. Güzel yerleri beraber. Dostlar e, sağ olsun yine komamız yayınımıza ziyarete geldi. Lucifer'da biliyorsunuz Ox yapmıştık bir öncekinde. Komam dedik bu sefer Ox'u Ox mu yapsak yine dedik. Nerede dedi. Bagjanamu dedik. Bu sefer Bagjanamu da Ox yapıyoruz. Bizim tabii ki çarımız var. Ee, inşallah. Ben aslında bu çarı çok oynamıyorum. Bana bir çok bir ödül lazım değil de. Ben zaten ilk soruda eğleniyorum ya. Ben hemen veda ederim sorulara. Sonuçları gösterelim efendim size. Sonuçlarımız bu şekilde. Elmasımız, yakutumuz, yeşimlerimiz, safirlerimiz, grenalarımız, onyxlerimiz ve ametistimiz bir tane oldu. Şu anda şunu söyleyeyim ben size. Biz dört yüz yetmiş K app'lerden buralara geldik. Yani dört yüz yetmiş K app'ten bir tabii iki kere denediğimiz bir yelpaze var. İki kere yelpazeyi denedik. Ama onun dışında bütün ürünlerimiz simyada. Her şeyi göreceğiz. on beş K'yı elesek yetmişten on beş çıktı. elli beş. on K'yı da yedikten sonra buradaki son on üç K'yı da yedikten sonra elli beş K'lık epi ne olduğunu diye göreceğiz. Öyle yapacağım. Atıyorum bunları da. birde bir demeyi çok severim. birde bir, ikide bir diyelim efendim. ikide, ikide bir diyelim efendim diyorum. Tabii ki ikide bir deriz o zaman. YouTube'da da canlı yayınlarımız başladı bu arada. Bunun size sorularını size sormuştum. YouTube'da da canlı yayın yapayım mı diye. Bakın Sezer şu an YouTube'da bize bağış attı. Onu da belirteyim. Bir tane daha geçti. Bu arada güzel geçti. dörtte üç geçti. Yakut beni korkutuyor. Önce yeşimi yakacağım. birde sıfır. ikide bir. Abi Yakut çok iyi geçti ya. Yakut çok iyi geçti. Yeşim biraz yandı. Belki toparlar Yakut'u. ikide bir Yakut. üçte bir Yakut. dörtte bir Yakut. beşte bir Yakut. altıda iki Yakut.
Abi Yakut. Yapma güzel Yakut'um ya. Vallahi iyi değiliz zaten. Ya bizi biraz toparlaman gereken bir ürünsün Yakut. Yapma lütfen ya. Lütfen yapma ya. Grenalar. Ya bundan sonrası umurumdan çok düşüyor. Hepsi de modum düştüğü için yanıyor arkadaşlar ya. Modum düştüğü için hepsi yanıyor. Ama yine de herhalde aşırı aşırı kötü geçmedi. Elmas falan iyi geçti. Belki oradan bir para gelir. Ee, blok kritik delici çok güzel para edecektir diye düşünüyorum. Ee, bu çöp. Blok kritik yansıtma. Blok kritik de belki eder diye düşünüyorum efendim. Güzel gelmiş onlar. Bunları bilmiyorum. Safirler çöp gelmiş. Yeşim de çöp gelmiş efendim. Yakut, duvar, duvar. Abi Yakutlar siz niye duvar geliyorsunuz abim ya? Beceri hasarı, büyü savunma. Ee, çift beş, büyülü saldırı değeri var. Ee, belki bu değil mi? Belki bu. Yani şansımız da kötü hocam. Dostlar pazar çarına girdim. Lan dedim pazar çarında bir hareket yoktur herhalde dedim. Pazar çarındaki paraya bakın. üç yüz otuz üç won para olmuş. Bunu yiyeceğiz bugün. Çok lezzetli bir para. Birazcık o simyaları attık abi pazara. Yapacak bir şey yok. Simyalar birazcık gitmesi lazımdı. Para lazımdı. Silah basacağız çünkü. Bu parayı bugün güzel bir yeriz abi. otuz ikiliden en çok yakut çıkacak. Buna yüzde yüz eminim. Yakut. Yakut, yakut. üç, dört yakut oldu herhalde. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on nerede? dokuz, dokuz. dokuz yine de bence çok büyük demek dokuz. Bence yüksek. Pazar çarımızdan rapor almaya giriyoruz arkadaşlar. Her gün günün ilk işi pazar çarından rapor almak. Pazar çarından rapor alarak güne başlayacağız. Güzel bir wonumuz dün vardı. İnşallah üstüne de güzel bir won geldiyse tılsımı da satmaya çalışıyorum. otuz dokuz tılsım satılık. O tılsımı da satmaya çalışıyorum efendim. Onu da belirteyim. E, elli won daha para gelmiş. Burada dört yüz won'a yakın bir paramız var. dört yüz won dört tane silah denemesi de demek. Belki bir kısmına sandık açarız, bilmiyorum. Çünkü sandık şöyle oluyor. Hani daha üstü için ilerleme oluyor. dört yüz on paramız var. Diğer çarımızı da hemen size gösteriyorum. Diğer çarda da neredeyse arkadaşlar epi bitirdik. Arkadaşlardan takas ettiğimiz yüz K epin otuz K'sı depo ep olarak kalacaktır. yetmiş K'sını korda yedik. Son üç K kaldı korda yiyeceğim. Artık kordan da yoruldum. Çok kor çevirdim. üç K daha koru çevirip arkadaşlar burada dünün otuz ikili antika çıkartmıştık dün. Ben de olan simyaları attım. Güzel bir simyamız var. Dün üç dört K'ya gelmişti otuz ikili antika. Belki yine böyle tatlı bir şey gelir. Son işlemlerimizi yapıyoruz. Yelpazeye giriyoruz efendim. Arkadaşlar hepimizi ayarladık. Son turumuzda çevirdik efendim. otuz dokuz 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 dokuz. Çok güzel gözüküyor hep bence. E, artık epi burada tutuyoruz ve kor çarkıyla mesaimiz bitti. E, onu da söyleyeyim. Bu arada Apex'ten lootlarımız da geldi. E, Ali'cim tılsımı sattığında neyle devam edeceksin? Artı on tılsımla devam edeceğim dostum. Apex'ten gelen bir tılsımım var. Artı on işimi görecektir bu artı on tılsım. E, bu artı on tılsım işimi görürken buradaki yirmi dokuz buz gücü kaybedeceğim ama eğer yelpazemi üç dört artı basarsam mesela altı ortalama, e, art, altı canavar, altı beceri, iki yüz büyü S T R kesinlikle buz tılsımından daha iyi olacaktır efendim diye düşünüyorum. Son işlemleri bitirelim. Arkadaşlar işimiz bitirdik, e, finalize ettik. Bu şeyde kor çarkında çok baba ürün çıkmasa da şansımız Yakut'tan oldu. Gerçekten Yakut hep en bereketli olan Yakut oldu. Burada da yine farkını gösterdi. Şimdi Efso'ya atıp geleceğim arkadaşlar. Hepsini Efso'ya atıp geliyorum. Hep zarar ettik. Umarım bu sefer kar olacak. Artık döndüğümüz yer olacak burası diye çok umuyorum. Elmaslar efendim, e, çok bir elmasımız yoktu. on tane de beş tane geçti. Yarı yarıya geçti. Şöyle atıyoruz. bir de bir efendim. iki de bir efendim. üç de iki olsun lütfen. üç de iki. iki tane elmasımız geldi güzelliklerimiz. Duvar ve de duvar olsun. Zaten elmasın altıda altısı çok para etmez. Yakutlar da attık. Yakut çok daha fazla vardı. Ama bir tane fazla geçti sanırsam. Hani elmasa göre bir tık daha çok yandı. Ama önemli olan yer burası. Ee, burada hiç yakmazsak süper olur. Hadi bismillah. bir de bir efendim. iki de bir efendim. üçte iki, bir tane de Efso kaldı. Buraya karlı derim. Burada da bir altıda altı varsa keyfimiz B'de yok. Mükemmel olur. Bayağıdır yakalayamıyoruz. Bir S T R orta, bir de çift or S T R. Bu çöp. Bu da çöp. Ben Yakut Efsun'u çok yakalardım ya. E benim bir Efsun yakalama işinde dört tane simya var. Bir tane altıda altı yok. Mesela tuhafıma gider yani. O kadar az yeşim vardı ki bir kere yandı yeşim sadece. Efso'ya mükemmel geçen yeşimden e, bir çift T P P absorbe bekliyoruz efendim. E, birincisi geldi. İkincisi geldi. Üçüncüsü geldi. Abi bunlardan bir tane çift T P P absorbe varsa yeşim feci kar bıraktı. Çöp. Çöp. Abi çöp ya. Oğlum üç, beş, yedi simya. Hepsi duvar lan. yedi de sıfır anasını satayım. Arkadaşlar dalıp Safir'le Grena'yı unuttum. Safir zaten çok az vardı. Bir tane misli oldu efendim. Grena'mız da az vardı. Ondan da bir tane böyle bir şey oldu. Hadi bunları da beraber atalım o zaman. on x'de az var zaten. on x'leri de birlikte atalım. Çok fazla çark çevirdim. Yaklaşık beş gündür çark çeviriyorum. Simya yapıyorum. Zarar etmekten korkuyorum açıkçası. Bir tane ama altıda altı simyayı hak ettik. E, kritik blok ok. Pardon, kritik blok delici. İnanılmaz ya arkadaşlar. Hepsi alayı duvar ya. İnanılmaz değil mi? Alayı duvar. Vallahi billahi alay, alayı duvar. Bunlar atasım çok geliyor. Çok zarar oldu lan. Bura çok zarar oldu. Oh. Bu biraz kurtarır herhalde. Herhalde bu biraz kurtarır. Elmastan çok zarar oldu. İşte bu satılmıyor ki. altıda altı. Anasını sattımın altıda altısı yanlış yerde geldi. Bu satılmıyor. Bir tane de yeşim atayım mı lan? Bir tane de yeşim attım. Bir tane daha attım.
Yani bu satar aslında, bu güzel yeşim. Bu kurtardı mı bilmiyorum arkadaşlar bunu. Başka da yok zaten. Başka da yok. Kurtardı mı bilmiyorum. Hayırlısı olsun. Bunlar da para. Dostlar sandık açalım diyordum. İlk defa chatim Alim hazır alalım dedi. Burada dört denemelik var neredeyse arkadaşlar. kırk, seksen, yüz yirmi. Yani dört denemeden daha fazla var. Direkt böyle hazır alıyoruz dört denemeyi. Ee, efendim. Adama pim attım ama adam oyundan çıktı, alacağımı anladı benim. Çünkü yayıncıyız biz. Zorla bu şimdi kayıt yapacağız, content yapacağız, aldık. Biraz paramız kaldı. yüz otuz üç. Burada üç tane deneme var. Hangi çarla deneyeceğimi düşünüyorum. Gerekli ekipmanları ayarlıyorum. Ondan sonra işlemimize başlıyoruz. Gergo biraz. Çok önemli andan, çok önemli bir anla birlikteyiz. Hepinize selamlar. İki gündür, iki gündür değil pardon. Sadece bir gündür yüz won zarar etmiyorum. Kor çarkımızı attık, spin yağlarımızı pazara attık. Gelen paramızla alışverişimizi yaptık. Silah taşının yanı sıra diğer ürünlerimizi de almanı başardık. YouTube'la Twitch'im C altıyı seçtiler. Bu bölgeyi anıt bölgesinde ben seçtim. Bu bölgeyi çok severim. Sarıda altmış birler de burada kapışır. Burada da bir sürü güzel metin var. Çok güzel bir görsel. Allah'ın izniyle yelpazemizin dokuz olduğu, hatta on olduğu gündeyiz. İlk artımızı basacağız ve itemimiz hemen dokuz olacak. Anneannem, keşke bugün anneannemi çağırdım. Anneannem gelseydi ona bastıracaktım ama kısmet olmadı. İlk artıyı burnumla basıyorum. Çok burnunla bas yazdılar. O yüzden burnumla basmayı deneyeceğim. Şöyle burnumu koydum. Tık. Tık. Gerçekten burnumla bastım. Bunu samimiyetle söyleyeyim. Tıkı da yaptım. Bir de sıfır. Ee, çok evet hayıra çok basmadım. Arkadaşlar burada yine üç yüz won var. Ee, bu da silahımız on beşinci deneme falan oluyor. Yani bin beş yüz won'a doğru gidiyor ufaktan. Bu, bu deneme YouTube'um için gelsin. Son denemeye geçtik. Bu da Twitch'im için geliyor bu denemede. Allah'ın izniyle Twitch'im için geliyor. iki yüz won daha girdi. Geçerse yine okeyiz. Silah taşı artısızımız var. Silah taşı artısımız var. Artı onlu basarız. Burası iki yüz altmış won. Yaklaşık herhalde bir otuz K ep. otuz K epi kaç paraya alıyoruz? dört buçuk milyara alıyorum otuz K epi. Çarktan otuz K epe geldi bu kadar bu. Yani dört buçuk bin lira da para. İyi bir zarar. Mesela iki dakikada çok iyi bir zarar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiysen bir beğeni, bir abonelik yazar. İnşallah kendine dikkat et, sağlıcakla kal.